Herkese merhaba. Bugün pembe, fuşya ve pembenin tonlarından aslında oluşacak bir makyaj yapacağım. Şimdi hemen makyaja geçelim. İlk olarak ben yüzümü nemlendirdim. Güneş kremimi de sürdüm. Bazımı uygulayacağım. Pro Professional. Mercimek tanesi kadar böyle azıcık alarak yüzüme yaydırıyorum. Şimdi kaşlarımı düzelteceğim. Kaşlarımı doldurmayacağım. Çünkü odak noktası özellikle gözlerimde olsun istiyorum. Kaşlarımı çok belirgin yapmayacağım bu makyajda. Jove'un kaş bazını kullanacağım. Kaş sabitleyicisi daha doğrusu. İlk defa deneyeceğim bir concealer'ım var N Y X'in. Bunu daha yeni aldım. Can't Stop, Won't Stop ismi <laughs> isimli. Yalnız bu e, çok açık bir renk. Ben bu kadar açık olacağını düşünmemiştim. İnternetten sipariş verdim. E, bunu hem göz kapağımın üstüne hem altına uygulayacağım. Evet, bayağı güçlü bir etkisi varmış. Far da uygulayacağım. E, farımı da hemen göstereyim. Bunun ismi ne? İnanın hiç bilmiyorum. Maybelline'in böyle tekli bir farı. Çok eski. Arkasında her şey de çıkmış. Sadece çok açık olduğu için kullanacağım. Gibi açık far kullanabilirsiniz. Fondöten olarak e, Face and Body kullanacağım. M A C'ten hafif bir makyaj olsun istiyorum. Yani ten makyajında. Tüm pembe kalemleri aldım. Bunları kullanacağım. Gözümü çerçeveleyeceğim. Hangisini kullansam önce acaba? Bir de bu da aslında kalem ama e, daha eyeliner kıvamında bir kalem. Bu da L'Oreal'in. Şu şekilde bir göz kalemi. Bunların hepsini kullanacağım. Artık hangisi daha etkili durursa. Bu çok etkili, onu biliyorum. Bunlar daha hafif. Daha önce de kullanmıştım. Çok beğenmemiştim. Uygun fiyatlı ama çok etkili değiller. O yüzden ilk önce bu iki kalemle geçeceğim. Belki sonra bununla geçerim. Göz altıma daha açık pembeyi uygulayacağım. Bu da belli oluyor mu bilmiyorum. Şu an ben görebiliyorum. Ee, ama özellikle fotoğraflarda çok belli olacak bir kalem değil. En dibe siyah düşünüyorum çünkü. Böyle en uca da açık bir pembe olursa güzel olabilir. Çok kaliteli değil sanırım. Asla belli olmuyor. Sanki pembe, hafif böyle toz pembe bir far sürmüşüm gibi. Bir koyusuna geçiyorum. Bakalım.
Evet, bu bir tık daha belli. Ve diğer pembeye geçeceğim. Hmm. İyi, süper. Aralarında renk farklılığı var. Bir eyeliner gibi başlayayım. Beğenmezsem buğulu bir şekilde devam ederim. <laughs> Bozulmuş bile olabilir. Maybelline'in sanırım bu. Ay, bu taş gibi olmuş. Ben mesela bir konsere gitseydim böyle bir makyaj yapardım. Zaten yaz makyajı olmaktan çıktı, daha e, konser ya da gece bir yere gitmelik bir makyaja doğru gidiyor. Aşırı beğendim. Ee, ama benim eyelinerım bayağı bozukmuş. Onu atacağım. Zor çektim. Böyle çok fazla topaklanıyor. Şimdi e, rimelime geçeyim ama rimelimi koymamışım buraya. Hemen alıp geliyorum. Yıllardır kullandığım Benefit'in The Real rimelini kullanacağım. Bunda da güzel bir sonuç vereceğini düşünüyorum. Çok hafif bir kontür uygulayacağım. Benefit'in Hoola bronzerını kullanacağım. Kendi fırçasını da çok seviyorum. Artık bitmek üzere bu da. E, kullanımı da oldukça rahat. Çok tatlı bir allık kullanacağım. Lorac'ın gerçekten şeker gibi çok hafif, çok güzel bir allığı var. Fırçayı BİM'den aldım bu arada. Ben en açığını kullanmak istiyorum ve allık sürdüğüm yerleri de şu pembe tonluyu kullanacağım. Açı alalım. Daha pembe olan da allık kısmına biraz sürelim. Pudra kullanmayacağım. Ee, çok pudraya ihtiyacım olmuyor. Pudra genellikle kullanmıyorum. Eğer saatlerce dışarıda kalmayacaksam. Çok hafif bir hmm, sanki concealer istiyor şu üçgen kısmına. Tamam, şu Benefit'in Fake Up isimli concealer'ı hem hafiftir bu. Bunu deneyelim bakalım.
Takma kirpiğe mi geçsem? Ay, takma kirpik nasıl olacak acaba? Şöyle bir takma kirpik var elimde. Günlük hayatımda da hiç kullanmam ama böyle değişik makyajlarda <laughs> konuşamadım. Değişik makyajlarda seviyorum takma kirpiği. Bu yapıştırıcısı. Ben bunu ekstra kendim almıştım. Ee, içinden çıkan yapıştırıcılar beyaz oluyor. Ee, o da belli oluyor. Ben de onu sevmediğim için ayrı satılıyor. Gratis'te, Watsons'ta, her yerde var. Nasıl oldu? Hmm, iki göz arasındaki fark. Ay bence güzel oldu. <laughs> Ben bunu beğendim. Ay çok iddialı oldu. Bir de benim kaş rengimle çok tutmadı. <laughs> Kaşlarım şu an turuncu. Flormar'ın Waterproof Lip Liner. O iki yüz otuz beş yazıyor sadece. Dudak kalemiyle bir dudağımdan geçeceğim. Mat istemediğim için Nivea'nın Cherry Shine klasik çocukluğumuzdan beri kullandığımız parlatıcısını, dudak nemlendiricisi aslında ama ben günlükte de hep kullanıyorum. Bir tık daha bunu pembeleştirelim bence. Gözümle de daha uyumlu olsun. Hemen bir bakacağım. Çok üzücü bir şey oldu ki ben farklı bir modda çekmişim. Nasıl becerdim hiçbir fikrim yok ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu kadar yapmışken sıfırdan alamam makyajı. Yakından gösterebilirim. Zaten yaptım, aşama aşama çektim. Çok turuncu geldi bana dudağım. O yüzden bayağı şeker pembesi. Bunu bir süreceğim. Ki biraz dudağım da pembeleşsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.